Merhaba arkadaşlar. Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen diziler sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de izleyicide yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.